Soru: Namaz kılarken anne babanın seslenmesi durumunda namaz bozulmalı mıdır? Cevap: Farz olan bir namazı kılarken anne ve babadan birinin çağırması durumunda ilke olarak namazı bozmak gerekmez. Ancak anne baba veya başka birisi ciddi bir tehlike veya ihtiyaçtan dolayı kişiden yardım isterse, o takdirde kişi namazını bozar. Nafile namaz kılmakta olan bir kimseyi anne veya babası çağırdığında ise ciddi bir ihtiyaç olmasa bile kişi namazını bozar ve anne babasına itaat eder. Ancak anne baba çocuklarının namaz kılmasına karşı olduklarından dolayı ve onun namazını bozmak gayesiyle çağırırlarsa onlara itaat etmek gerekmez. Bu istisna dışındaki hallerde anne babaya itaat etmek, nafile namazı devam etmekten önce gelir. Bu hükmün delili ise Cüreyc kıssasıdır. Geçmiş ümmetler zamanında yaşayan bu kimsenin nafile namaz kılarken kendisine seslenen annesine cevap vermediğinden annesinin bedduasını aldı ve bir takım sıkıntılara düştüğü bizzat Hazreti Peygamber tarafından haber verilmiştir.